Değerli yarışseverler, İdman Pisti programında sizlerle birlikteyiz. yirmi dört Ocak Salı günü Adana'da start alacak safkanların idman görüntülerini ekranlarınıza getireceğiz. Bir numaralı Autumn Gold dışarıda izlediğimiz safkan, içinde Black Metal var. Kadir Yiğit'le dört yüz yirmi dört yaptı sprintinde yirmi dört Ocak tarihinde. iki numaralı Big Boss Ali'yi içeride izliyoruz. Dışında kaportacı var. Mehmet Kıyak'la çalıştı, altı yüz otuz dokuz nokta altı, dört yüz yirmi altı nokta üç yaptı. üç numaralı kaportacıyı dışarıda izliyoruz. İçinde Big Boss Ali var. Servet Ceylan'la sekiz yüz elli iki buçuk, dört yüz yirmi altı nokta üç yaptı. dört numaralı Kızıl Işık Mert Gökalp Arslan'la altı yüz otuz yedi nokta üç, dört yüz yirmi dört yaptığı galobuyla ekranlara geliyor. beş numaralı Mekansız Mehmet Kıyak'la çalıştı. Binini bir sıfır dört iki, dört yüz yirmi beş buçuk yaptı. altı numaralı Mystic Horseman içeride izlediğimiz safkan, dışında Alvah var. Suphi Gümüş'le binini bir sıfır dört yedi, dört yüz yirmi altı yaptı. yedi numaralı Ömürhan iç pistte çalıştı. Erdal Baysal'la binini bir sıfır sekiz, dört yüz yirmi sekiz buçuk yaptı. sekiz numaralı Popülist Mehmet Akyavuz'la çalıştı. Binini bir sıfır dört, dört yüz yirmi beş nokta altı yaptı. dokuz numaralı Speed Lane Cihat Yıldırım'la çalıştı. altı yüz otuz yedi, dört yüz yirmi üç nokta altı yaptı galobunda. on numaralı Victory Danger Kadir Demirel'le çalıştı. Sprintinde yirmi bir Ocak'ta dört yüz yirmi dört nokta dokuz derecesi. bir numaralı C R Serkan Yıldız'la altı yüz otuz sekiz nokta üç, dört yüz yirmi beş buçuk yaptığı galobuyla ekranlara geliyor.
iki numaralı Çilkeleş Muhammed Özdemir'le çalıştı. sekiz yüz elli dört, dört yüz yirmi yedi yaptı. üç numaralı Stark Mert Ali Solmaz'la yirmi iki Ocak'ta binini bir sıfır beş üç, dört yüz yirmi altı yaptı. dört numaralı King Falcon Uğur Demir'le binini bir sıfır altı, dört yüz yirmi beş buçuk yaptı galobunda. beş numaralı Golden Storm iç pistte çalıştı. İlhami Göçer'le sekiz yüz elli bir buçuk, dört yüz yirmi beş nokta üç yaptı. altı numaralı İz peşinde Servet Ceylan'la sekiz yüz elli bir nokta üç, dört yüz yirmi beş buçuk yaptı. yedi numaralı Anadolu Edası Mehmet Kıyak'la dört yüz yirmi beş nokta sekiz yaptı. Sprintiyle ekranlara geliyor. sekiz numaralı Alator Hasan Yıldırım'la çalıştı. sekiz yüz elli bir nokta sekiz, dört yüz yirmi beş nokta yedi yaptı. dokuz numaralı Cano Bey iç pistte çalıştı. Musa Demir'le altı yüz otuz yedi buçuk, dört yüz yirmi beş nokta iki yaptı. bir numaralı Airfield iç pistte Ali Emre Tülek'le binini bir sıfır dört, dört yüz yirmi beş nokta dört yaptığı galobuyla ekranlarımıza geliyor. iki numaralı Chopper iç pistte çalıştı. Veysel Tekin'le sekiz yüz elli üç buçuk, dört yüz yirmi yedi yaptı. üç numaralı Heart of Mine Kadir Demirel'le altı yüz otuz yedi nokta iki, dört yüz yirmi beş yaptı yirmi iki Ocak'ta. beş numaralı Mamba Mentalite Ercan Çankaya ile çalıştı. sekiz yüz elli, dört yüz yirmi beş nokta iki yaptı.
altı numaralı Midnight Twinkle Hasan Er Yılmaz'la çalıştı. sekiz yüz elli iki nokta dört, dört yüz yirmi beş nokta sekiz yaptı. yedi numaralı Koalista Uğur Kulak'la sekiz yüz kırk dokuz nokta yedi, dört yüz yirmi beş yaptı galobunda. sekiz numaralı Selçuk abimi önde izliyoruz. Geride Karsambaç var. sekiz yüz elli bir nokta iki, dört yüz yirmi beş nokta altı yaptı. Harun Kılıçarslan çalıştırdı. dokuz numaralı Tekin Ağa Emrah Sincan'la altı yüz otuz sekiz nokta yedi, dört yüz yirmi beş nokta sekiz yaptı. on numaralı Tortuga'yı geride izliyoruz. Önde Medelin var. Ali Çıkman'la sekiz yüz elli bir nokta beş, dört yüz yirmi beş yaptı. on bir numaralı Winner of Day Ercan Çankaya ile altı yüz otuz yedi, dört yüz yirmi dört nokta yedi yaptı. bir numaralı Cambazoğlu Halil Köse ile çalıştı. sekiz yüz elli altı nokta altı, dört yüz yirmi sekiz nokta üç yaptı. iki numaralı Kanatlı Tay Şanlıurfa'da çalıştı. Nihat Baydan'la altı yüz kırk üç nokta sekiz, dört yüz yirmi sekiz nokta iki yaptı. üç numaralı Sultan Beşir öndeki safkan, geride Ege Tay var. Mehmet Salih Çelik'le altı yüz kırk iki nokta yedi, dört yüz yirmi sekiz buçuk yaptı. dört numaralı Las Fatih iç pistte çalıştı. Ahmet Dost'la altı yüz kırk üç buçuk, dört yüz yirmi sekiz nokta yedi yaptı. beş numaralı Kumbey Uğur Kulak'la binini bir on iki dört, dört yüz yirmi sekiz nokta sekiz yaptığı galobuyla ekranlara geliyor. altı numaralı Zerefşan'ı önde izliyoruz. Geride Soykıran var. Salih Parıldar'la altı yüz kırk beş, dört yüz yirmi dokuz yaptı.
yedi numaralı Kerim'in kızı Cihat Yıldırım'la çalıştı. sekiz yüzün elli yedi nokta sekiz, dört yüz yirmi dokuz yaptı galobunda. sekiz numaralı Muallim Halim Savaş Gürkan'la sekiz yüz elli sekiz nokta üç, dört yüz yirmi dokuz yaptı. dokuz numaralı Semih Star önde izlediğimiz safkan. Mustafa Kemal Kumbasar'la sekiz yüz elli altı nokta iki, dört yüz yirmi sekiz yaptı. bir numaralı Black Metal'ı içeride izliyoruz. Dışında Autumn Gold var. Mert Ali Solmaz'la dört yüz yirmi dört yaptı sprintinde yirmi iki Ocak'ta çalıştı. iki numaralı Compiler Orhan Akgönül'le çalıştı. sekiz yüz elli üç nokta üç, dört yüz yirmi altı buçuk yaptı safkan. dört numaralı Uğurtay Müslüm Örtünç'le çalıştı. Dışarıda izliyoruz. İçinde Repairman var. sekiz yüz kırk dokuz buçuk, dört yüz yirmi dört buçuk yaptı. beş numaralı Askıt Metehan Kılıç'la çalıştı. sekiz yüz elli nokta dört, dört yüz yirmi beş nokta dört yaptı. altı numaralı Captain America Halil İbrahim Akçay'la binini bir sıfır üç üç, dört yüz yirmi beş nokta üç yaptı. yedi numaralı Hamaset Orhan Akgönül'le çalıştı. yirmi iki Ocak'taki sprintinde dört yüz yirmi üç nokta dokuz yaptı. sekiz numaralı Giyotin Uğur Kulak'la çalıştı. sekiz yüz elli nokta iki, dört yüz yirmi beş nokta iki yaptı. bir numaralı Arya Liva Mert Ali Solmaz'la çalıştı. altı yüz kırk bir nokta yedi, dört yüz yirmi yedi yaptı safkan. iki numaralı Aslı Nuray Musa Demir'le binini bir on iki beş, dört yüz otuz bir yaptı. on yedi Ocak'ta çalıştı.
üç numaralı Es Hilal'i geride izliyoruz. Last Tulip öndeki safkan, ortadaysa Hunting var. Batuhan Okande ile altı yüz kırk üç buçuk, dört yüz yirmi dokuz yaptı Es Hilal. dört numaralı Goşa Musa Demir'le çalıştı. yirmi iki Ocak tarihindeki sprint derecesi dört yüz yirmi sekiz nokta iki. beş numaralı Hopa Şahı iç pistte çalıştı. İsmet Akkılıç'la altı yüz kırk beş, dört yüz otuz nokta dört yaptı. altı numaralı Kırat Kızı öndeki safkan, geride Çatak Güzeli var. Mustafa Kemal Kumbasar'la binini bir on üç, dört yüz yirmi dokuz yaptı. yedi numaralı Selda Hanım Ercan Çankaya ile altı yüz kırk iki, dört yüz yirmi yedi nokta yedi yaptı. bir numaralı Continuous Muhammed Özdemir'le çalıştı. altı yüz otuz sekiz, dört yüz yirmi beş yaptı. iki numaralı Nancio Müslüm Çelik'le binini bir sıfır beş, dört yüz yirmi beş nokta yedi yaptı. üç numaralı Last Tulip'i önde izliyoruz. Ortada Hunting var. Gerideki safkansa Es Hilal. Ahmet Özyiğit'le altı yüz otuz altı buçuk, dört yüz yirmi dört yaptı. dört numaralı Golden Sixty Cihat Yıldırım'la çalıştı. Binini bir sıfır üç sekiz, dört yüz yirmi beş nokta yedi yaptı. beş numaralı Sonsuz Adım Kadir Yiğit'le çalıştı. sekiz yüz elli iki nokta sekiz, dört yüz yirmi beş buçuk yaptı. altı numaralı Arya Sansa Mehmet Salih Çelik'le çalıştı. Binini bir sıfır dört beş, dört yüz yirmi beş nokta sekiz yaptı. yedi numaralı Sound of Glory'yi içeride izliyoruz. Kadir Demirel'le çalıştı. yirmi üç Ocak tarihli Kenteri ile ekranlara geliyor.
sekiz numaralı Blue Inferno Hasan Er Yılmaz'la sekiz yüzün elli iki nokta altı, dört yüz yirmi altı yaparak yirmi Ocak tarihli galabını gerçekleştirdi. Değerli yarışseverler, yirmi dört Ocak Salı günü Adana'da start alacak safkanların idman görüntülerini ekranlarınıza getirdik. İdman Pisti programı burada sona eriyor. İyi günler diliyoruz.